Hanımım bizi emretmişsiniz.
Evet Yasin Ağa. Hepimiz çok zor günler geçirdik. Ben bu zor günlerimde yanımda olduğunuz için size teşekkür etmek istedim. Muzaffer Ali'nin yokluğunda bana destek olduğunuz için teşekkürler. Bu arada kalbinizi kırdıysam da kusura bakmayın.
Estağfurullah hanımım. Ne kusuru? Bebeğinizi çaldırdınız. Az bir şey.
Neyse, geldi geçti çok şükür, öyle değil mi kız?
He. Tas tamam sapasağlam bulundu ya Allah'a çok şükür.
Yasin Ağa, kapıdaki nöbetçi yerlere yemek dağıtmayı unutmayalım, tamam mı?
Emredersiniz hanımım. Merak etmeyin.
Orhan denen herif yanlarında olduğu sürece ne Güllü ne de bebeği güvende. Bir yolunu bulup o herife gününü göstermeliyim Ahmet.
Başın zaten yeterince dertte Kemal. Yakacaksın kendini.
Umurumda değil. Bir şeyler yapmalıyım. Güllü'ye her şeyi anlatmalıyım.
Nereye gidiyorsun Kemal?
Çiftliğe.
Delirdin mi sen? Buradan çıktığın an tutuklarlar seni.
Böyle oturup duramam Ahmet. Güllü'yle konuşmam lazım.
Diyelim ki buradan çiftliğe kadar gidebildin. İçeri nasıl gireceksin ha? Jandarmalar koruyor çiftliği artık Kemal. Yapma ne olursun. He?
Bir yolunu bulmalıyız.
Buyur Cemşir ağa.
Kusura bakma Ahmet. Gecenin bir vakti kapını çaldım ama bir soru soracaktım.
Yarın sabahına gelsen de konuşsak. Biraz işim var içeride.
Yarın sabah geç olabilir. Kemal burada mı Ahmet? Korkulacak bir şey yok. Ben her şeyi biliyorum. Hamza bana anlattı. Ben Kemal'e yardım etmek istiyorum.
Bırak gelsin Ahmet.
Buyur Cemşir ağa. Geç kardeşim.
Kusura bakma Kemal. O Orhan denen deus öyle şeytana papucunu ters giydiren ki jandarmaya bile lafımı anlatamadım. Ama sen bu herifin ipliğini pazara çıkartacak bir plan biliyorsan sana yardım etmeye hazırım. Çünkü bu herif onların yakınlarında olduğu sürece ne Güllü ne torunum güvende değil.
Çiftliğe gitmem, Güllü'ye her şeyi anlatmam lazım. Ama içeri nasıl gireceğim bilmiyorum.
Ha, ben biliyorum öyle bir yolu.
Nasıl?
Reşit göstermişti. Ha? Aha. Kemal, sen buradan yürü, meyve bahçesinin girişinde bekle.
Tamam Cemşir ağa.
Hadi.
Hayrola Cemşir?
Yok bir şey Yasin ağam. Zehra'yı göreyim dedim, diyeceklerim vardı.
Buyur geç. Gülizar sen de koş haber ver.
Cemşir Efendi geldi. Zehra Hanım'a bir diyeceği varmış. Az bir dışarı çağırıyor kendisini.
Bu da çok yüz buldu ana. Söyle ona torununu görmek istiyorsa daha çok bekler. Elini kolunu sallayarak gelemez böyle çiftliğe.
Tamam kızım sen sinirlenme. Ben şimdi çıkardırım ona her şeyi, bir daha gelmez.
Gülizar Muzaffer'in sütünü getir.
Cemşir? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey Zehra. Bak, dediklerimi iyi dinle. Soru da sorma. Şimdi Güllü'ye gidip diyeceksin ki baban aşağıda. Sana bunları Kemal nedeniyle söylüyor.
Güllü kızım.
Ne oldu?
Kemal'ın saklandığı yeri bilen bir adam varmış. Gelmiş babana bulmuş. Meyve bahçelerinin orada seni bekliyormuş. Gidersen Kemal'ın saklandığı yeri söyleyeceğim sana.
Neden doğrudan beni görmeye gelmemiş adam?
Aa, bilmiyorum ki. Jandarmalardan korktu herhalde.
Sen miydin Ramazan?
He Deze ben geldim.
Gel.
Kim var orada? Çık ortaya.
Güllü, Güllü sana söylemem gereken şeyler var. Güllü çok mühim. Güllü, Orhan'dan uzak dur. O adam çok tehlikeli. Çocuğunu o kaçırdı. Suçu benim üstüme o yıktı. Güllü, Güllü sana ve çocuğuna zarar verecek. Beni dinle ne olursun. Güllü o adam.
Kemal burada! Yetişin!
Güllü.
Jandarmalar!
Güllü.
Yetişin! Kemal burada! Yetişin! Jandarmalar! Jandarmalar! Bu tarafa gitti. Bu tarafa!
Bu sana gelmiş. Aşağıda posta kutusunda gördüm.
Nedir o?
Ha, bilmiyorum. Üzerinde İstanbul yazıyordu.
Neriman göndermiş.
Ha.
İkinizi de çok tebrik ederim Halideciğim. Yavrunuzu sağlıkla ve müreffeh günlerde büyütmeniz temennisiyle. Neriman.
Kurban olduğum. Bak hadi gel inat etme seni bize götüreyim ha. Ya bak Kemal zaten içeriden kaçmış. Buraya falan gelir. Benim aklım sende kalıyor ya.
Lüzum yok Ramazan. Kemal buraya gelmez zaten. Benim yüzümü görmek isteyeceğini hiç zannetmiyorum. Hadi sen de git, gecikme. Ben iyiyim, merak etme, tamam?
Tamam.
Bunu da al. Orada bebeği olan birine verirsin.
Hediye.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.